C e, arkadaşlar bugün Granny Seed'e giriyoruz ve bir köy var. Yine her zamanki gibi esrarengiz bir köy. Bahsedilenlere göre bu köyde bir kule var arkadaşlar. Düşünsene abi, bir seed'e giriyorsun ve bu seed Granny Seed oluyor. Karşına bir köy buluyorsun. Spawn noktanın hemen önünde bir köy ha. Ya nedense esrarengiz olan bütün seedlerde, neredeyse bütün seedlerde bu tarz lanetli köyler oluyor. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Videoyu baştan sona kadar çok ama çok dikkatli izle. Gözümden bir şey kaçarsa, duyamadığım sesler olursa yorumlar kısmına yaz. Kim bilir, belki gözümüzden bir şeyler kaçıyor veya duyamadığım sesler oluyor. İşte devreyi burada sizler giriyorsunuz. Büyük ihtimalle Granny burada. Niye biliyor musun? Granny'nin elçisi oydu. Ve Granny burada arkadaşlar. Hazır mısınız? Abi hazır mısınız? Açıyorum. Burada tek yapmanız gereken şey tohum kutusuna Granny yazmak. Bu tohum kodunu yazdıktan sonra dünyamızı oluşturabiliriz. Bakın videoyu baştan sona kadar çok ama çok dikkatli izleyin. Şu anda tam spawn noktamızın üzerindeyiz ve karşımızda bir köy var. Val ne lan? Val. Val. Hala val dedim.
Zarts.
Karşımızda bir köy var ve bu köy lanetli arkadaşlar. Bu dakikadan itibaren özellikle çok dikkatli izleyin. Bakın hemen önümde bir çiçek var. Çiçeklerin sayısı çok önemli. iki burada, iki orada. dört demek istiyor. dört adım ileri mi gideceğiz acaba? Tam önünde bir köy var. Yani spawn noktamız tam olarak bu şekilde arkadaşlar. Sizlerde de bu şekilde olacak. Eğer tam olarak böyle bir yere gelmemişseniz tekrar tekrar aynı seed'e girmeye çalışın. Abi o değil de bakalım şu Granny'nin kulesini bulabilecek miyiz? Büyük ihtimalle bulacağız çünkü yabancı YouTuber arkadaşlarım bu seed'e girdiğinde Granny'nin kulesini buluyordu. Bugün sizlerle birlikte te- o dört taneydi. Yanında çiçekler var. O zaman bunları saymamıza gerek yok çünkü çok fazla sayıda çiçekler dönüyor arkadaşlar. Bu çiçeklerin sayısı gerçekten hani sizin çok şaşırtıyor olabilir ama çok önemli arkadaşlar. Neyse, çok önemli lafını sürekli kullanıyorum videolarımda. Daha az kullanmaya çalışacağım. Veya portallar olabiliyor arkadaşlar. Minecraft'ın normal portallarından bahsetmiyorum. Tavuktan <laughs> korktum bir an karşıma çıkınca. Evet, yani sandık, sandığın içinde olabilecek şeyler var. Biz yine de alalım. Karşımıza elametlik, kerametlik, kerametlik çıkarsa orada kullanabiliriz. Pantolonu giydik hacı. Oldu. Şu evin içine bakmak istiyorum. Ev gerçekten dikkatimi çekti. Bir tarafı da şey sanki bak. Dur bakıyorum tekrar. Aha bak. Tek bloğu şey yosunlu blok. Bu yosunlu bloklara dikkat etmemiz gerekiyor. İçeri girdim. Üst katına bakmak istiyorum. İki tane yatak. Şöyle bir spawn point çekelim. Aa dur. Chest var. Chest'in içinde önemli bir şey varsa alayım diyecektim, yokmuş. Tamam. Sıkıntı değil. Yatakların altına bakmak istiyorum. Çünkü abi neden biliyor musun? Yosun olan taşların evin içine girin. Konuşamıyorum şu an. Noob noob konuşuyorum hatta. Yatakların altına kadar gizli bir geçit olabilir. Orada da yokmuş. Ben gitmek istiyorum bu evden çünkü gizli geçiti yok. Şuraya da kırmıştık aynen. Gidelim abi, yatakta elimizde şu an. Köylü elametlik şerametlik var mı? Bakıyoruz dikkatli bir şekilde. Yok. Yani köylü normal bir köylü. Gidiyoruz. Önceki ne seed'ine girmiştik? Jeff the Killer seed'ine gir. Bir şey diyeceğim. Acaba şu kule Granny'nin kulesi mi? Bak valla. Bak olabilir abi. Neyse oraya da gireceğiz, bakacağız. Aklımızda kalsın. Büyük ihtimalle orası arkadaşlar. Bu arada şey o kuleyi ben nasıl bir şey olduğunu öğrendim. Kulelerden birisi, hani Granny'nin normal kulesi bu şekilde değil. Yani oraya girdiğin zaman şu an tarif edemiyor olabilirim ama hangi renkseniz, şu an üzerinde benim yeşil renk var ya, Minecraft screen'inden bahsediyorum. Evet, hangi renkseniz o kuleniz o renge dönüşüyor. İnanılmaz bir şekilde şu an heyecandan konuşamıyorum zaten fark ettiyseniz. Burayı da açalım. Zaten bu kapıyı kim açmışsa bilmiyorum. Elametlik şerametlik var mı? Aa bir dakika.
Bir şey diyeceğim. Bir videoyu ben sesler duymaya başlıyorum. Bir dakika. Şey kokladı köylü. Ama bak ben oraya girer girmez bir ses duymaya başladım. Ya da ben mi yanlış duydum? Tamam, devam edelim abi. Devam edelim. Hiç duymamış gibi devam edelim. Bilmiyorum abi. Videoyu baştan sonuna kadar bu yüzden çok dikkatli izleyin diyorum. Niyetim çarpışmak değil, büyük yapmak değil, büyü arayıp büyü bozmak değil tabii ki. Ve benim göremediğim ilginç paranormal olaylar varsa yorumlara yazın. Tamam abi, burada da bir sıkıntı yok. Şu eve girelim. Evlere teker teker bakacağım. O ne lan? Atmış ha. Bak, emin olmadan da bir şey demek istemiyorum. Çünkü ben gidip bakacağım. O at değil bak. Eminim o at değil. Atmış harbiden, bak korktum ya. Tamam, devam etmek istiyorum. Yavru bir kedi. Burada bir katır. Katırda sıkıntı yok. Şeyi merak ediyorum. Bu köyde olan hayvanlara zarar verince bize golem tepkisi ne olacak? Ben mesela buna vurdum. Golem yanıma gelecek mi acaba? Çünkü köylere vurduğun zaman katiyen seni öldürmeye çalışıyor. Bakın zarar vermiyor. Çok tuhaf değil mi? Bence hayvanlara da bunu yapmaları gerekiyordu. Neyse, konumuz bu değil abi. Konumuz bu değil. Şu kuleye gireceğiz. Aklımızda kalsın o. Kulenin karşısındaki eve girelim mi? Bir dakika. Çünkü kuleye girer girmez olaylara başlıyoruz direkt arkadaşlar. Büyük ihtimalle de bu kule. Evet, şu evlere girelim direkt. Eğer evlere giremezsek kuleyi kaçırmış olacağız. Kuleyi kaçırırsak, şimdi evlere girersek başta bir paranormal olay varsa direkt yakalayacağız. Ama direkt kuleye girersek paranormal bir olay yakalayamayacağız arkadaşlar. Şunları giyelim abi. Giyelim, zırh zırhtır. Atmayalım. Tamam, burada ne var? Chest'te ne var? Çok önemli. Ben içeri girersem Granny karşıma çıkarsa abi çok bilmiyorum ne yapacağım ya. Bilmiyorum, girsek mi içeri? Şu anda korkmaya başladım. Dışarı bakıyorum. Sıkıntı yok. Bütün evlere de girdim köylerdeki. Niyetim çarpmak değil, dövüşmek değil, büyü arayıp büyü bozmak değil. Hiçbir şey yok şu an. Etrafta hayvanlar var. Size ilginç gelen bir şeyler varsa yorumlar kısmına kesinlikle yazın arkadaşlar. Tamam, giriyorum. Hazırsanız Minecraft'ta Granny'nin kulesine giriyorum şu an. Hadi abi. Bakın sulak alan buradan başlıyor zaten. Alt tarafında oradan destekleyici bir sulaklık. Gördüğünüz üzere gizli geçit burası oluyor. Ben bu yatağı buraya koyuyorum birine. Nereye? Şuraya mı koyayım? Şuraya koyayım abi. Spawn noktamı ayarladım. Burayı da kırıyorum. Oha. Bir dakika, ben böyle bir şey olduğunu... İyi de adamın videosunda farklı bir yere çıkıyordu. Yukarı çıkalım mı? Oo, çok enteresan arkadaşlar. Şu an farklı bir kuledeyiz ama yine ilginç bir şey gördük, merak etmeyin. Etrafta niye etrafa baktığımı soruyorsunuz şu an. Adamla yukarı çıktığında farklı bir yere, aşağıda farklı bir yer, yukarıda farklı bir yer. Gerçekten çok enteresan bir seed şu an. Harbiden Neyse devam edelim. Videoyu bu dakikadan itibaren çok dikkatli izleyin. İlginç bir şey görürseniz yorumlar kısmına katiyen yazın arkadaşlar. İçeri giriyoruz. Niyetim çarpmak değil, dökmek değil, büyü arayıp büyü bozmak değil. Ha, suymuş. Mavi bir duvar sandım, öleceğim sandım birden. Elimizde yatak var. Güzel. Bir tane daha spawn point çekebiliriz buraya. İki tane yol ayrılıyor galiba. Birisi yok. Bir dakika, nasıl oluyor? Ha aynen, iki yol. Birisi burası, birisi burası. Tamam, başta buraya gidelim. Yutkundum. Korkudan yutkunuyorum. Aşağı inen bir yol. Şimdi ben aşağı inersem altta meşale var. Büyük ihtimalle merdiven devamı yok. Aşağıda kalabilirim. Bu tarafa gitmek istiyorum. Acaba burada ne var? Çok merak ediyorum. Videoyu çok dikkatli izleyin. İki tane yol var. Bakın burası da yukarı çıkıyor galiba. Yukarı çıkıyor. Ama bakın şunu yapmak istiyorum. Tabii elimde yatak olduğu için bir şekilde biz kurtulabileceğimizi düşünüyorum. Başta aşağı inelim arkadaşlar. Çünkü hani yukarıdan saldırırsa daha da büyük sıkıntı olabilir. Aşağı iniyoruz şu an. Elimizde yatak. Allah. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bayağı bir korkuyorum şu an ben. Ne yapalım biliyor musunuz? Şu chest'i aç abi. Chest'i koy. Eğer orada bir yaratık varsa iki blokluk büyüklüğünde. Oo. Bir şey diyeceğim, bu ne? Bize zarar vermiyor galiba. Yani umarım. Bu ne lan? Dostum sen nesin? Bana zarar vermiyor. Hiçbir şekilde zarar vermiyor. Öldürelim. Ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok ama Granny değil arkadaşlar. Aa, öldü mü bu? Ölmedi. Oğlum bazen... Aa! Bir şey diyeceğim. Çiğ domuz pirzolası verdi ama domuzla alakası yok bu yaratığın. Ben Minecraft'ta böyle bir şey görmedim. Yukarı çıkmak istiyorum. Orada ne var? Gerçekten çok merak ediyorum. Şuradan şu şekilde. Aa, çıkamıyorum. Meşale nerede? Meşaleyi kır abi. Kır abi. Şu şekilde koyabilirsek. Tamam. Son kez şuna ihtiyacımız var. Alalım elimize. Yukarı çıkabilirsek eğer. Hop. Çıkamadık lan. Tamam. Güzel. Dostum yukarı. Ha, tamam çıktık. Şimdi arkadaşlar yukarı çıkan yol var ya. Oraya çıkalım. Bakalım orada bizi ne bekliyor. Burası değil tabii ki. Buradan devam ediyoruz. Büyük ihtimalle Granny burada. Niye biliyor musun? Granny'nin elçisi oydu. Ve Granny burada arkadaşlar. Hazır mısınız? Abi hazır mısınız? Açıyorum. Hey yo, what's up my niggas? Bir olayda ben de varım arkadaşlar. Kullanıcı adı olarak Dogan Göksu yazıp aratıp beni takip edebilirsiniz. Ve sizlerle birlikte eğlenceli Minecraft oyunlarını oynayabilirsiniz. Ve şöyle bir avantaj daha vereyim. Yani bir olayda sizlerle birlikte yayın açınca Minecraft yayını açıyorum örneğin ben. Benim dünyama sizler de katılabiliyorsunuz. Minecraft oyununuzda benimle birlikte oynayabiliyorsunuz. Bundan mükemmel bir şey var mı? Yok bebeğim. Sizlerin beni Bigo Live'da desteklemenizi bekliyorum. Yani isterseniz destekleyin. Hediyeler falan verebilirsiniz. Aa!
Abi Granny'nin kulesi. Gördüğünüz üzere. Bakın vuruyorum. Bundan ne çıkacak acaba? Öldürüyorum. Bana iki hasar verdi vurunca. Evet. Ölmüyor mübarek, ölmüyor. Eline kılıç, tahta kılıç ve bana pirzola verdi. İlginç. Bilmiyorum, Minecraft'ta bu seed'e girdik. İlginç şeyler bulmaya çalıştık. Ve bulduk da Granny'nin kendisini bulduk. Daha ne bulacağız? Buraya kadar izlediyseniz like atarsanız çok mutlu olurum. Daha fazla bu tarz ilginç seed'ler istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Yarın aynı saatlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.